Burada bir video var.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Gökçek ailesinden Ormus G M S ve Ormus Gold aldım. Ee, M S hastası olduğum için aşırı baş ağrılarım oluyordu. Ee, sıkça grip ve nezle oluyordum.
M S.
Allah'a şükür ben bu sorunlarımı Ormus Gold ve Ormus Gümüş ile giderdim. Allah razı olsun İbrahim hocamdan. Ve bunun gibi birçok ürününü kullandım. Hepsinden memnun kaldım. Çok teşekkür ederim. Kendisine ve ekibine kolaylıklar dilerim.
Oo, çok ağır bir sorun. Benim, ben de ilk defa dinliyorum. M S hastası, baş ağrılarından duramıyordum. Ormus Gold, Ormus G M S kullandım. Baş ağrılarından kurtuldum. Teşekkür ederim. M S hastası. Yani multiple skleroz. Onu bile tedavi ediyoruz hamdolsun.